Merhaba arkadaşlar, bugün ben Furkan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün öyle böyle bir hile buldum. Bakın görünce şaşıracaksınız. Ben bir günde bir hesabı 500 takipçi yaptım. Gerisini size bırakacağım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve bu videoya en az bir 50 like bekliyorum bak. Net ya 50 like gelirse bu videoların devamı gelecek. Yoksa artık da bu videoyu çekmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi Google Play'e geliyoruz. Ben size bunların linkini vereceğim arkadaşlar. Tabi ben link TL'den veriyorum. Çünkü oradan daha güvenilir oluyor yani. Bakın şimdi arkadaşlar. Telefondakiler şunu yüklesin. Betternet. Linkini bırakacağım bu arada arkadaşlar. Betternet. Şunu indiriyorsunuz kankalar. Gördünüz mü? Şunu indiriyorlar. Ben aşağıya koyacağım. Hiç merak etmeyin. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Arkadaşlar bilgisayardakiler de gelsin. Betternet ekle. Betternet bakın. VPN Betternet, buna tıklıyorsunuz zaten. Gerisini Google sizi yönlendiriyor. Arkadaşlar şimdi aşağıdaki size hile, yani aşağıdaki siteyi koyuyorum. Bu gireceğim site. Bakın arkadaşlar, aşağıya girdiniz, tıkladınız. Karşınıza şu geldi. Tıklayın şuna. Şimdi arkadaşlar bu arada bunu mutlaka yapın. Çok efsane bir şey. Bir daha bunu bulamazsınız. Benim linkimden giderseniz bu arada 50 takipçi veriyor. Bunu da aklınızda bulunsun diyeyim. Çok dilim takılabiliyor. Bayağıdır video çekmiyorum bildiğiniz gibi. Bak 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 bak, krediniz 50 takipçi. Baba bak şimdi. Ben bunu bu hesaptan göndereceğim. Çünkü zaten bu hesabı da kullanıyorum. Şimdi geliyoruz. Gördüğünüz gibi 507 takipçi. Bir günde sadece. Az önce attım. Fake hesap açıp. Bu arada ana hesabımızda takip edebilirsiniz. Ben kendime takipçi kasmıyorum arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi kaç takipçimiz var? Aklınızda tutun. 300 3385. Şimdi şunu kopyala. Geliyoruz. Arkadaşlar geldiniz buraya. Hemen kullanıcı adını yapmayın. Burada ekstra miktar diye bir şey var. Buraya hediye çarkına basın. Şunları kapatalım.
Şuradaki hediye çarkına basın. Ben bunu yapmadan duramıyorum. Zaten burada açık. Çevir. Buradan arkadaşlar size ek ödüller veriyor. Mesela ne verdi? Kaydetme. Mesela kaydetme ise 10'sa 200'e çıkarıyor. Buradan takipçi çıktı bana 100 150 takipçiye kadar çıkardı. Çok iyi bence. Şimdi XP Furkan Can. Tıkla baba. Tıkladın değil mi? Şimdi buraya 50 gönder. İzleyin arkadaşlar. Konuşmaya gerek yok. Sadece izleyin. Sonra yalan atıyor. Kanıtlı bakın. Canlı canlı bildiğiniz gösteriyorum. Sonra demeyin yok bu yalan atıyor. Gördüğünüz gibi saat 4'te çekiyorum. Bakın saat 4 saat şu anda. Yani şimdi 3385, hazır mısınız? Yeniliyorum sayfayı. F5. At baba. Haydi hayırlı olsun. 50 takipçimiz gelmiştir. Yalan malan yok. Buradan beğeni de atabilirsiniz. Hadi la size ek gösteriyorum beğeni de. Bakın bu servisteymiş ama. Neyse yorum atalım biz de. 80 yorum. Güzel. Bakın mesela ben en son bu videoyu attım. Hilesiz bu arada bu video ama şimdi yorum atacağım. Yorum keşfete çıkarıyor. Bağlantı kopyala. Yorum. Size bunları da deneyelim bakalım. Oluyor mu? Yorum beğeni. Hadi bakalım. Ha, emojili yorum. Aynen buymuş fake. Yanlışına tıklamış. 35. Güzel. Bir hata oluştu. Ne hatası oluştu? Allah Allah. Eğer olmuyorsa demek aynen. Bu da bakımda. Bugün bir sürü. O zaman izlenmeyi tıklayalım. Video izlenme. Hepsini deneyelim kankalar. Kaçmış video izlenmemiz? Bakalım bizlerle. Reels videom kaç izlenme? 1375. Ben bundan sonra attım da tutmamıştı. Güzel tutmuş. 65. Bakalım ne olacak. Bismillah diyelim. Miktar 65. Gönder. Gönder bakalım kardeş. Ey Yaman kaçtı? 1375. 1375 aklınızda tutun. 1375 1375 ve 1375'ten 1375 hala. Şimdi bakacağız. 1375'ten 1375 niye gelmedi ya? Allah Allah. Ben acaba doğru videoya mı attım? Haydi ben yanlış videoya atmışım ya. Başkasının videosunu atmışım sanırım. Aynen öyle. Neyse, hikaye atalım biz de. Canlı izlenme de atabilirsiniz. Hikaye de. Kaçmış? Ha. Efsane, bakın şimdi. Hikayeme bir bakalım. Kaç izlenme? 272, 238. Şimdi buraya X1 Furkan Can. Tıkla baba. Şimdi dur dur dur. Şimdi şuna 275 tak bastık. Kaçtı bura? 238. İyi izleyin. Sadece izleyin. Bu arada az önce çok büyük göt oldum öyle orada kalınca. Çaktırmayın siz. Veya ben fark etmedim, yanlış biliyordum. 233 497. Ben bugün buna bir arkadaşlar bir hava atarım var ya. Efsane olur. Bakalım başka hile varsa sizlerle deneyelim. Yok arkadaşlar, bu kadar. İletişim neymiş? Hadi bakalım. Ha tamam, bunlar başka bir şey. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesi için bir kanalıma abone olun arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Bir dakika, son bir kere bunu deneyeceğim. İçimde kaldı benim yoksa. Haydi bakayım. Reels. Kaçtı? Aa bakın gelmiş. 1440. Demek işe yarıyormuş. O zaman bununla daha uğraşmayalım. Hepsinin linkini alta bırakıyorum arkadaşlar. Siz ayarlarsınız. Ben göstereceğimi gösterdim. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Videonun sonuna kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın.